Kertube'dan hepinize selamlar arkadaşlar. Ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar efsane bir crackli Hypixel sunucusu tanıtıyorum arkadaşlar. Ve bu sunucunun ismi arkadaşlar Fakepixel. Evet arkadaşlar, hemen hızlıca arkadaşlar videoya geçmek istiyorum. Ve arkadaşlar hemen özetli bir şekilde şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Yani özetli bir şekilde şunu söyleyeceğim. Bu sunucu full'den bildiğiniz Hypixel'in crackli bir kopyası. Mini game'ler olsun, pluginler olsun, map'ler yani haritalar olsun, pluginler yani eklentiler olsun. Her türlü şeyden bildiğiniz Hypixel'in bildiğiniz kopyası arkadaşlar. Ve arkadaşlar bu sunucunun bütün bilgilerini ben aşağıda vereceğim. Çünkü arkadaşlar bu sunucu çok değerli bir sunucu. Her neyse hemen videoya hızlıca geçelim. Aslında bu videoyu daha önce çekmiştim ama bu sefer de bir eksik şey olmuş arkadaşlar. Bu sefer de bir eksik fark ettim. Bu sefer en baştan tanıtacağım. Ve artık bu son denemem çünkü artık sınırı taşırdılar. Bardağın son damlasını taşıdılar yani. Bu ne artık ya? Her seferinde bir eksik oluyor her videoda. Her neyse. Bu sefer eksiksiz ve hızlı bir şekilde anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Bir de detaylı anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım videoya. Arkadaşlar buradaki Nether yıldızına tıkladığınızda lobi değiştirebiliyorsunuz. Hub 1, Hub 2, Hub 3, Hub 4, Hub 5 ve Hub 6 diye biz şanslı Hub 5'teymişiz. Ondan sonra buradaki boyaya tıklayarak oyuncuları görünmez veya görünür yapabiliyorsunuz. Bakın mesela şu an oyuncular görünmez. Tekrar tıklayınca görünür yapabiliyorsunuz. Yani hide'ın görünmez, show'un görünür demek. Arkadaşlar ondan sonra burada kozmetik sistemimiz var. Evcil hayvanlar var, böyle particle'lar var, kafalar var. Mesela kafalardan ben neyi açmışım? Ben şöyle renkli bir K kafası açmışım gördüğünüz gibi. Ondan sonra arkadaşlar buradaki kategoriye gelip Reset Head veya Reset Cosmetics deyip arkadaşlar full kozmetiklerinizi sıfırlayabiliyorsunuz. Ve bu sefer ve başka olarak ve başka ne açmışım bu sefer mesela? Mesela Bumblebee'nin şeyini açmışım. Chest plate'ini açmışım gördüğünüz gibi. Ondan sonra onun dışında başka ne kozmetik açmışım? Ice Walker'ın pantolonunu açmışım gördüğünüz gibi. Çok havalı gördüğünüz gibi şu an. Ve arkadaşlar Reset Cosmetics deyip, hatta durun. Ondan önce Reset Suit deyip bu suit'i resetleyebiliyorsunuz ya da birden fazla kozmetik giydiyseniz Reset Cosmetics deyip direkt full'den resetleyebiliyorsunuz. Ondan sonra burada profil var arkadaşlar. Profile geldiğinizde gördüğünüz gibi sosyal medya hesaplarımızı buraya ekleyebiliyoruz. Bakın ben mesela birkaç tane ekledim. Burada direkt profilimizin şeyi var. Mesela level 3'müşüm ben. Burada oyuncuların profillerini görebiliyorsunuz. İstatistiklerini yani. İstatistiklerini pardon. Coin Booster var. Bu gereksiz. Custom Appearance var. Mesela bu özelleştirebiliyorsunuz.
Mesela burada Fakepixel Leveling var. Mesela ben önceki video denemelerimden birinde açmıştım ve Mr. Dust yani gizem toz çıkmıştı. Burada ayarlar var. İngilizcenizi ise buradaki ayarları ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Mesela burada dil seçme var. Sadece İngilizce var ama gördüğünüz gibi. Burada da mağaza var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi loot chest'ten booster'ına, bundle'ına, rank'ına kadar her şeyi buradan satın alabilirsiniz arkadaşlar. Ve ardından burada da oyunlar var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Skywars var. Bedwars var. Duels var. Arcade Games yapım aşamasında. Murder Mystery yani Katil Kim yapım aşamasında. Duel FIFA yapım aşamasında ve Skyblock var arkadaşlar. Şimdi hemen hızlıca size böyle bir Skywars'ı göstermek istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar başta o şey The Delivery Man NPC'ni tanıtmayı unuttum başta arkadaşlar. Ama neyse ki burada da var. The Delivery Man NPC'ne gidip arkadaşlar her gün günlük ödül alabiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben 5. güne kadar almışım ve gün altı ödülünü de yakında alacağım arkadaşlar. Buradaki NPC'ye tıklayarak da Skywars'a giriş yapabilirsiniz. Bu şekilde gördüğünüz gibi. Bakın gerçekten çok güzel ve buradaki yaya tıklayarak da kit seçebilirsiniz arkadaşlar. Şu an kimse yok. Çıkmak istiyorum. Ayrıca arkadaşlar şuradaki zümrüte tıklayarak da direkt Skywars ayarlarınızı yapabilirsiniz. Bakın burada kitleri ayarlayabiliyorsunuz ya da perkleri ayarlayabiliyorsunuz. Burada soul'ları ayarlayabiliyorsunuz. Bu detaylı. Bu da detaylı. Bakın buradan loot chest açabiliyorsunuz ama ilk önce satın almanız gerekiyor. Ya da loot chest satın alabiliyorsunuz. Buradaki üstüne geldiğim linkten satın alabilirsiniz. Burada da Ranked Reward yani dereceli ödüller var. Gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar her neyse. Direkt hızlıca Bedwars'a geçiyorum tanıtmak için. Bedwars'ta da aynı şekilde böyle bir zümrüt var gördüğünüz gibi. Ama menü ve Hotbar Manager yani Hotbar yöneticisi daha yapılmamış arkadaşlar. Yapılık değil. Burada kozmetiklerim diye bir bölüm var. Yani kozmetiklerimiz var burada. Bakın burada gördüğünüz gibi kozmetiklerimiz var. Şöyle size hemen tek tek hızlıca gösteriyorum. Bakın tek tek hızlıca gösteriyorum. Ve arkadaşlar ayrıyetten ekstradan böyle loot chest information var. Ama bu daha hızlı değilmiş. Ve aynı şekilde loot chest açabiliyoruz ve loot chest satın alabiliyoruz gördüğünüz gibi. Profil, kozmetik, görünmezlik olayı ve lobi de aynı zaten. Mesela burada solo var, doubles var, 3v3 v3 v3 var ve 4v4 v4 v4 var ve 4v4 var sade. Ama sade 4v4 bakımdaymış. Genelde solo oynanıyor arkadaşlar burada. Nadir olarak da doubles oynanıyor ama genelde solo oynanıyor. Mesela bir tane oyun bulabilecek miyiz? Aha direkt bulduk la oyun. Bir dakika.
Şöyle hemen böyle bir şakasına şöyle gelişmek istiyorum. Ama pek de gelişemem. Oğlum NPC nerede lan? Oğlum ben niye hızlanamıyorum lan videolarda? La oğlum! Allah Allah. Hızlıca yetiştirmeye çalışıyorum zaten. Bu videoyu aslında iki kere çektim. Zaten olmadı. Aslında bu videoyu iki kere çektim ve olmadı. Sinir oldum. Gerçekten yemin ederim. Bakın bu şekilde yatağı kapladık. Şimdi neredeyse hemen hub çekelim. Hub çekelim hızlıca. Ardından ise burada Duels var. Hemen Duels'a hızlıca tıklayalım. Duels'ta gördüğünüz gibi yine böyle bir kozmetik var. Loot Chest bilgisi bu sefer burada yazılmış. Loot Chest açabiliyoruz ama satın alamıyoruz. Aslında bunun üstüne gerek alabiliyoruz. Şöyle kozmetiklerimiz var yakında. Challenge settings var. Burada challenge'lar açabiliyorsunuz. Yani günlük görevler. Maç geçmişiniz var. Yakında geliyormuş. Duels Kit Editor mesela The Bridge Duel'ini ayarlayabiliyoruz. Mesela klasik duel ayarlayabiliyoruz. Bunu bilmiyorum. Burada istatistiklerimizi değiştirebiliyoruz ama yakındaymış. Burada Duel Settings var. Chat'i gösterebiliyormuşuz. Tekrardan maç ayarları varmış. Mesela buradan herhangi bir Duels moduna girelim şöyle. Arkadaşlar. Mesela şuna girelim diyelim arkadaşlar. Mesela şuna girdik diyelim. Bakın gördüğünüz gibi. Videomuz kaç dakika olmuş? Hemen bakmak istiyorum. Videomuz 7 dakika olmuş. Hemen hızlıca yetiştirmemiz gerekiyor. Bir dakika. Hızlıca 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 hızlıca. Hadi. Hadi. Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde herhangi bir duel NPC'sine tıklayarak, yani herhangi bir düellonun NPC'sine tıklayarak başlayabilirsiniz. Yine klasik loot yarışı vesaire var duel olarak. Bakın bu şekilde savaşabiliyorsunuz mesela bu The Bridge düelinde. Arkadaşlar son olarak Skyblock var arkadaşlar ve Skyblock direkt bu sunucunun, yani bu Fakepixel'in en çok oynanan oyunu. Bu arada bu Crackli Hypixel sunucumuzun ismi de Fakepixel. Hatırlatmak isterim. Şimdi arkadaşlar her neyse bakın direkt burada böyle bir Skyblock var ve ben direkt size böyle adamdan başlatıp göstereceğim arkadaşlar. Nasıl oynandığını ettiğini bu Skyblock'u. Dışarıda kuşlar ötüyor her neyse. Arkadaşlar siz bu sunucuda Skyblock'a ilk defa girdiğinizde böyle bir adada başlayacaksınız. Fakat böyle hazır bir şekilde itemleriniz veya şeyleriniz olmayacak. Bu tarz eşyalar olmayacak. Kendiniz gelişmek zorunda kalacaksınız. Yani kendiniz gelişmek zorunda kalacaksınız. Ve ayrıca arkadaşlar ben burada cobblestone'dan, yani kırık taştan yapılmış gizli bir yer buldum. Arkadaşlar burada da Jerry isimli bir NPC vardı. O şey gizli yeri bulduğumda ve bu gizli yeri ben kendim yapmadım. Vallahi kendim yapmadım. Yani yalan değil. Böyle bir yer bulmuştum şans. Herhalde bu sunucunun sahipleri bir şey deniyordu herhalde. Ve gelişim ve bu adada gelişim arkadaşlar şuradaki portala kadar ilerleyeceksiniz ve o portaldan da az önce gördüğünüz o Skyblock'un ana lobisine ışınlanacaksınız. Şöyle hemen hub'a gitmek istiyorum. Son bir şey gösterip videoyu bitirmek istiyorum. Ve evet, neyse ki şu an bu videoyu detaylı çekebildim Allah'a şükür.
Arkadaşlar bakın burada Farm Merchant NPC'si var. Peki bu NPC ne işe yarıyor? Bu NPC'de havuç, patates gibi şeyler satabiliyorsunuz. Peki nasıl satabiliyorsunuz? Hemen şöyle size göstereyim arkadaşlar. Hemen hızlıca gitmek istiyorum. Hemen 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 hemen. Bakın bu şekilde topluyorsunuz, tamam mı havuçları? Bakın topluyorsunuz havuçları, zaten envanterinize geliyor. Envanterinize zaten geliyor gördüğünüz gibi. Havuçları bu şekilde topladıktan sonra Farm Merchant NPC'sine gelip Farm Merchant NPC'sine gelip Farm Merchant NPC'sine tıklıyorsunuz. Burada Sell Item diye bir huni var. Bakın burası işimize yarayacak. Buradaki havuca tıklıyorsunuz bu NPC'ye tıkladık. Bu NPC'ye tıkladıktan sonra <laughs> bu NPC'ye tıkladıktan sonra bu havuca tıklıyorsunuz. Evet, otomatik satıyor bu NPC arkadaşlar. Ve arkadaşlar bunu da hızlıca tanıttım hemen video uzamasın diye. Çünkü bu videoyu iki kere çektim ve sıkıntı oldu değişik bir şekilde. Hemen hub'a dönmek istiyorum. Skyblock'u da hemen kısa bir şekilde tanıttım. Diğer Skyblock özelliklerini siz kendiniz inceleyebilirsiniz veya buradaki kişilerden yardım alabilirsiniz. Her neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Burası arkadaşlar çok güzel, çok güzel crackli bir tane Hypixel sunucusu. Aslında bu sunucuyu ben daha önce tanıtmıştım ama bu video önceki bu sunucu arkadaşlar aslında bu video bu sunucuyu önceki tanıttığım bir tane videomun düzeltilmiş ve detaylı hali. Her neyse. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Umarım hızlı ve detaylı anlatabilmişimdir bu sefer. Kanalımıza abone olabilir ve videolarımızı beğenebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. İlerideki videolarda görüşmek üzere. Aslında ben YouTube'a azıcık bir böyle bir ara verip başka bir oyun videosu atacaktım ama sürpriz olarak bu videoyu atayım dedim. Her neyse arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Bye bye.